Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzun içeriği Windows onda bilgisayarımızı nasıl güvenli modda başlatabiliriz? Bunun hakkında konuşacağız. Güvenli mod, sınırlı sayıda dosya ve sürücü kullanarak Windows'un temel bir durumda başlatır. Yani diyelim ki bilgisayarınızda bir sorun yaşıyorsunuz. Bu sorunu güvenli modda oluşmuyorsa sorunu varsa ayarlarının ve temel cihaz sürücüleri neden olmadığını anlarsınız. İki türlü güvenli mod vardır. Birincisi sadece güvenli mod, bir de ağ ile güvenli mod. Oldukça birbirlerine benzemektedir fakat aralarındaki ayrı, ayırıcı bir özellik olan ağ ile güvenli mod seçeneği internette veya ağınızdaki diğer bilgisayarlara erişmek için gereken ağ sürücülerini ve hizmetleri içerir. Şimdi bu işlemlere nasıl başlayacağız? Şimdi ilk başta birinci adımdan başlayalım. Birinci adımda isterseniz Shift tuşuna basılı tutarken aç kapa düğmesine basıp yeniden başlatma seçeneğine başlatarak da işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Veya ayarlar sekmesine tıklayarak ardından güncelleştirme ve güvenlik, ardından kurtarma, ardından gelişmiş başlangıç sekmesinin altından şimdi yeniden başlat sekmesine tıklıyoruz. Evet, karşımıza gelen sekmelerde <clears throat> sorun gider bölümüne tıklıyoruz. Ardından gelişmiş seçenekler ve ardından başlangıç ayarları. Windows başlangıç davranışını değiştirin. Bakın burada görürseniz eğer güvenli modu etkinleştir, ön yükleme gününü etkinleştir gibi sekmelerden yer alacak. Şimdi biz sistemimizi yeniden. Evet, karşımıza gelen başlangıç ayarları bölümünde aşağıdaki seçeneklerden birini seçmemiz gerekiyor. dört numaralı seçeneği seçtiğimiz zaman güvenli mod etkinleştir. beş numaralı seçeneği seçtiğimizde güvenli modu ağ ile birlikte etkinleştir. İhtiyacınız hangi şeyi karşılıyorsa ilk başta onu seçiyoruz. Ben dört nolu sekmeyi aktif hale getiriyorum. Yani güvenli modda başlat.
Ve Windows'umuz şimdi başlamak üzere. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız güvenli mod bölümünde başladı. Artık işlemlerinizi güvenli mod kapsamında yürütebilirsiniz. Ben şimdi diğer ikinci adıma geçeceğiz. Evet, bilgisayarımızı yeniden başlattığımız zaman yine eski mod moduna dönmektedir. Şimdi ikinci adıma geçelim. İkinci adımda da çalıştır sekmesine, yani Windows tuşuna basıp R'ye bastığınız zaman karşımıza gelen çalıştır ekranı var. Burada M S config yani config olarak tıkladıktan sonra tamam sekmesine tıklıyoruz. Sistem yapılandırması ekranı karşımıza geldiği zaman ön yükleme bölümüne geliyoruz. Burada ön yükleme seçenekleri var. Bunların ne anlama geldiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi güvenli ön yükleme. Şimdi buradaki en az kısmı anlamı şu. Başlangıç sırasında yalnızca kritik sistem hizmetlerini çalıştırarak Windows grafik kullanıcı ara birimini güvenli modda açar. Yani ağ devre dışı kalır. Diğer kabuk dediği kısımda başlangıç sırasında yalnızca kritik sistem hizmetlerini çalıştırarak Windows komut sistemini güvenli modda açar. Ağ iletişimi ve dosya gez-, gezgini devre dışıdır. Üçüncü sekmede başlangıç sırasında dosya gezginliği, önemli sistem hizmetlerini ve Active Directory hizmetlerini çalıştırarak açar.
Yani bir e, şirket network'ündeyseniz bu sistemi kullanabilirsiniz. Son güvenli ön yükleme A kısmı da başlangıç sırasında yalnızca kritik sistem hizmetlerini çalıştırarak dosya gezginini güvenli modda açar. Biz burada en azı seçelim. Uygula diyelim. Tamam dedikten sonra yeniden başlatalım. Evet, ikinci adımımız da başarılı bir şekilde kurulmuştur. Bakın burada da gördüğünüz gibi güvenli mod olarak açılmıştır. Bir başka makalede görüşmek dileğiyle. E, videomuzdan memnun kaldıysanız lütfen videomuzun altına yorum yazabilir ve sayfamızı beğenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.